Evet arkadaşlar, <clears throat> yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir tıraşla beraberiz. Klasik bir tıraşla beraberiz. Bugün 2,5 günlük bir sakalım var. Normalde her gün tıraş oluyorum ama bir arkadaş, iki arkadaş abi şöyle bir 2 günlük ya da 3 günlük bir sakalı bırak da bir öyle tıraş ol görelim diye bir yazı yazdılar. Ben de onları kıramadım. Dedim ki tamam 2 günlük, 2,5, 3 gün bırakayım. 2,5 gün. Ve normalde bu şekilde bırakmam. Ama bu videolar için, sizler için eğer bir şeyiniz varsa, isteğiniz varsa 2-3 gün mutlaka orada dişimi sıkarım. Çünkü günlük tıraş olduğum için sizler için şöyle 2 gün, 3 gün bırakabilirim. Gördüğünüz gibi böyle sakal büyüdü. Artık bunu bugün kesmek lazım. Bugün uzun zamandır kullanmadığım bir tıraş aletimi kullanacağım. Şöyle Wilkinson Sword Butterfly kelebek açacağım şöyle. Wilkinson'ın. Bunu da biliyorsunuz hepiniz. Şöyle. Wilkinson Sword. Tıraş bıçağım da Treet olacak. Bunu öteki videolarımda sizle paylaştıydım. Bunu çoğunlukla kullanıyorum. Daha yeni bir yüzlük geldi. Yüzlü paket geldi. Severek kullanıyorum. Çok da güzel bir tıraşı var. Yani kesiyor, güzel kesiyor sakalı. Fazla agresif de değil. Tam benlik yani. Şöyle yerleştirelim. Gördüğünüz gibi. Sonra da çeviriyoruz. Çevirdikten sonra bakalım.
Evet. Tam olarak yerleşti. Ne sağdan soldan şeyi fazla yok. Sadece şuraya dikkat etmeniz lazım. Burada dışarı bakıyorlar. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle. Bir de şuradan. Ama şey olarak tam yerleşiyor. Güzel de bir tıraş çıkarıyor. Bugün soft veya Lea kullanacağım. Çok sevdiğim bir krem. Bu 250 milimlik. Bu burada internet sitesinden aldım. Fiyatı 3,5 euroydu. Uygun bir fiyat. 250 gram bir de. Çok kullandığım için büyük boyda alıyorum. Stick'i de var bende. Bununla kullanıyorum severek. Bugün ama bir kremi yine kullanmak istedim sizinle. Öyle. Onu birazdan köpükleyeceğiz. Losyonu Lea losyon. Güzel bir kokusu var. Ben çok seviyorum kokusunu. Da yakışıyor da kremle beraber. Bir de sonraya doğru losyon sürdükten sonra Balm'ı da kullanıyorum. Balm mentollü, güzel bir ferahlık yapıyor ciltte. Bunu da severek kullanıyorum. Zaten bunu sürdükten sonra hani şey olarak kullanıyorum balm sabunu. Tıraş öncesi her zamanki gibi Proraso beyaz pre-shave'imi kullanacağım. Bitmek üzere ama yenisini söyledim, gelir yakında. Çok kullandığım için bunu. Fırçam bir Türk markası olacak. Böyle tıraş şeyimin içinde, kalıbının içinde. Domuz kılı fırça. Jaguar 1071. Ben severek kullanıyorum. Hem yüzümde de güzel o krem yaptığım zaman, çünkü krem kullandığım zaman çoğunlukla bunları kullanıyorum. Çünkü yüzümde köpürtme yapıyorum. Hem yumuşak, güzel bir fırça. Bunun eğer nasip olursa bu sene yine izinde memlekette olursam bir tane daha alacağım, kenara koyacağım. Birkaç tane Jaguar fırça yine alasım var. Biraz daha ufaklarından ama bu kadar büyük olmayanından. Çünkü çok hoşuma gitti. Güzel bir performansı var.
Evet. Bugün yine yüzümü öncelikle bir kremle yıkayacağım. Wash gel, yani gelle. Bu gel. Hem sakalınızı yıkayabiliyorsunuz. Sakalınız varsa sakalınızı yıkayabiliyorsunuz. Hem de yüzünüzü de yıkayabiliyorsunuz bununla. Güzel bir yumuşatma yapıyor. Onu şimdi bir hemen yapalım. Güzel bir yüzümüzü yıkayalım. Şöyle alayım. Kendinize zaman bırakın. Bu klasik tıraşta acelemiz yok. Güzel de yumuşatıyor. Jel. Güzel de bir kokusu var. Görüyorsunuz. Tamam, Free Shave'i kullanıyorum ama onun öncesinde güzel bir yüzümü böyle yıkıyorum. Daha keyifli bir tıraş olsun diye size de öneririm. Şimdi Free Shave'imizi yüzümüze sürüyoruz. Şöyle aldım mı? Böyle yüzünüze iyi bir miktar sürün. Dağılsın hep. Bakalım şuraya. Evet, çok güzel bir kayganlık oldu.
Aldım. Evet, şimdi kremimizi alıyoruz. Şöyle güzelini yüzümüze aktarıyoruz, siliyoruz. Çok güzel bir kokusu var bu Lea'nın. Ben çok seviyorum. Bol sürdük. Bol köpük yapsın. Evet. Fırçamıza biraz ondan sonra köpürtmeye başlayalım. Biliyorsunuz çok güzel bir. Hemen başladı, coştu. Çok yumuşak bir fırça. Çok da kullandım ama senelerdir var bende zaten. Artık güzel bir kıvama geldi. Dediğim gibi yazın inşallah. Eğer başka bir rengi varsa başka bir rengini alacağım sapının. Sonra biraz daha ufak boylarını alacağım. Jaguar'ın fırçalarından. Ama gördüğünüz gibi çok iyi bir iş çıkarıyor. Dediğim gibi yüzde köpürttüğüm zaman bunu kullanmayı çok seviyorum. 1071'i, Jaguar 1071'i. Çünkü güzel yine yayıyor, büyük de olduğu için güzel bir masaj da yapıyor. Evet. Şöyle. Görüyorsunuz. Çok güzel bir köpük yaptı. Birinci perdeye başlayabiliriz. Ses kalitesini inşallah düzelteceğim. Mikrofonları bekliyorum.
Yaka mikrofonu söylemiştim. Eğer onlar da geldi mi daha kaliteli bir ses alacağız. İnanın böyle 2-3 günlük sakalı ben fazla bırakan bir insan değilim ama sizin isteğinize de hayır diyemedim. Yine de güzel bir tıraş çıkıyor. Bu Wilkinson Sword'u da uzun zamandır kullanmadıydım. Ama gerçekten işini de yapıyor. Burada 15 euro. Yeni aldığınız zaman bir ara birisi 5 euroya sattığını gördüm. Ama güzel bir alet. Hem şekli de güzel. Yapımı da çok şey ağır. Ben ağır aletleri severim zaten. Elde biraz şey olacak, dolu olacak. Birinci perdeyi hallettik. Temiz çıkarıyor. Zaten belli oluyor hemen direkt. Şimdi ikinci el diyorum. İkinci perdeye başlayalım.
Lea biliyorsunuz İspanyol bir marka. İspanya'da üretiliyor. İspanyaların narkosu. Şimdi ikinci perde ters gidelim. R89'dan daha agresif bir alet. Gücü zaten cildimde hissediyorum. Ama gerçekten sakalı alır götürüyor. Evet. Gerçekten iyi bir alet. Bakıyorum. Şimdi de günlük tıraş olduğum için, bugün de 2,5 gün sonra tıraş olduğum için şeyi hissettim, yani jileti hissettim yüzümde. Dediğim gibi R89'dan biraz daha agresif bir alet. Hemen cildim şey yapıyor zaten, anladım zaten cildimden. Ama güzel bir iş çıkardı. Şimdi yüzümüzü yıkayalım, sonra şap taşımızı kullanalım.
Zaten çaptaşından da anlıyorum. Bir yanma oldu cildimde. Dediğim gibi bu Wilkinson Sword Butterfly R89'dan agresif ama güzel bir iş çıkardı. Koyalım buraya. Çaptaşalım, fırçamızı yıkayalım. Fırçalarınızı temiz tutmaya bakın. Bir de kurutun mutlaka. Kurutmaya koyun. Ben hep cam kenarı koyuyorum. Güzel yıkadıktan sonra ilk başta bir cam kenarında bekletiyorum. Kurusun diye. Bu fırçayı gerçekten severek kullanıyorum. Bayağı da bir yumuşadı. Bu 3 senelik bir fırça. Hani yumuşaması artık <laughs> normal de. Omurga da iyi. Yani ne çok yumuşak ne çok sert. Yani çok güzel bir fırça aslında bu. Yani bu şeyden semoklardan falan saklanmasına gerek yok. Gerçekten çok iyi bir fırça. İşte dediğim gibi yazın biraz daha bir ufağına bakacağım bu şeyin, Jaguar'ın. Bu şekilde ama tutması da güzel. Şunu şöyle tuttuğunuz zaman şöyle diğer bir kasla şey yaparsanız, köpürteniz şöyle yukarıda şöyle tutma şeyiniz oluyor. Çok güzel bir fırça. Jaguar 1071. Evet, şimdi yıkayalım yüzümüzü. Geldik tıraşın en güzel taraflarından birisine. Şöyle. Leğen. Hop gitti. Neyse sonra alırsın oradan.
Evet, çok güzel bir kokusu var. Berber kokusu diyelim. Burada İngilizler, Almanlar Barber Shop Geruch diyorlar, kokusu diyorlar. Bizimkisi de berber kokusu olsun. Sürdükten sonra da balzamımıza sürelim. Şöyle bakın. Şöyle. Bu da bayağı bir mentollü. Ama güzel bir ferahlık yapıyor. Losyondan sonra bir de şeyi oluyor onun. Bir ferahlığı oluyor. Evet. Bugün de çok güzel bir tıraşımız geçti. Tahrişsiz bir tıraş. Güzel kokulu bir tıraş oldu. İnşallah beğenirsiniz. Beğenmeyi unutmayın, paylaşın, abone olun. Çok sevinirim. İnşallah sizinle beraber böyle bu kanalı büyütüp daha çok videolar çekip sizinle beraber daha büyürüz inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar.